Allah'ın hidayeti, rahmeti, mağfireti üzerimize olsun. Şüphesiz görüneni de görünmeyeni de bilen Allah eksikliklerden münezzehtir. Evet, şimdi bir olay yaşandı. Televizyonda gördüm. Bir içki satın almak isteyen bir tane insan yani bizim bildiğimiz fıtratını bozmamış temiz insandan söz etmiyoruz. Yani insan BOZMASI denilebilir. Çünkü insan fıtratını bozduğu zaman gerçekten o tertemiz, faydalı bir birey, insan yararlı bir bireyden çıkıp zararlı bir mahlukata, bir çok çirkin bir varlığa dönüşüyor. Bu da açık bir şekilde Allah'ın bize neden kötü şeyler Allah sadece yasaklar, Resulüyle bizzillah'le ayetleriyle ortaya koyar. İyilikleri de yaygınlaştırmamızı bize emreder. Yani bize iyilikleri tavsiye eder. Şimdi kişi gidiyor büfeye, belki çoğunuz görmüşsünüzdür. Sosyal medya nimeti sayesinde muhtemelen paylaşılabilir bu. Giriyor şeye, satın almak istiyor. Saat kuralı var biliyorsunuz. Ya bu Müslüman ülkesinde içki üretimi, satılması ne kadar ayıp şeyler ya. Bunlar nasıl, ne ara bu kadar bizim bir parçamız gibi doğru bir şey haline gelmiş. Bu nasıl bir şeytana uymaktır? Bu nasıl bir şeytanın yaverlerine yol vermektir? Şeytanın yaverleri seni çağıracağı, şeytanın seni çağıracağı şey cehennemden başka nedir? Yani siz ekonomi katkıdan dolayı faizi çalıştırıyorsunuz. Ekonominiz bozulacak diye içki açıyorsunuz, kumar oynatıyorsunuz. Ama asıl bilmiyorsunuz ki ülkenizin başınızda bereket de kaçıyor, belalar da, türlü belalar da bu yüzden eksilmiyor. İçinizde huzurunuz da kaçıyor. Esasında faydası Allah diyor, bir takım faydaları var ama zararlar çok daha fazladır diyor. Bunun gerçekten <laughs> Allah'a iman eden insan bunu bilir ya. Yani faydası az bir faydası var. Hani bazen mesela yaraya dökersin. Yani temizleyici görevi görür. Tam ismi aklıma gelmedi. Tentürtiyot'tu galiba. Yani bu konuda bizim nasıl Allah'a imanımız nasıl ya? Yerin göğün hakimi diyor ki onun bir takım faydaları Ama zararları var ama zararları faydası çok daha büyük. Bunu artık önümüze koyup düşünmemiz gerekmiyor mu? Yani bize ne kadar çok büyük zarar vereceğini düşünürsek düşünelim ekonomik anlamda. Onun normal şeyden daha fazla zarar veremez. Yani yokluğu kat be kat, kat be kat varlığından faydalı bir şey. Neyse kişi giriyor, satın almak istiyor, vermiyor. Giriyor, arabayı sürmek istiyor bu şeyine, dükkanına. Sonra kaldırımda kalıyor araba kapının önünde. Sonra iniyor arabadan, adamı bıçaklamaya başlıyor. Yardıma gelen orada başka birini, onu da bıçaklıyor. Diğeri geliyor, onu da bıçaklıyor. Yani demem o ki bu ibretlik, üzücü bir olay. Ancak Allah'ın bize tavsiye ettiği aslında yoluna uymak için durup düşünüp halimizi düzeltmek için muazzam ders çıkarılabilecek bir olay. Yani Allah sadece içkiyi içen adamın haline bakın. İçkinin insanlara, ülkeye faturasına bakın. İnsanların yahu aklı gideriyor, aklı aklı. Düşünebiliyor musun? Akıl bizim en büyük nimetimiz. Akıl olmadığında imtihan da yok. Akıl nimetini köreltiyor, yok ediyor ve bu doğuştan gelen bir körlük olmadığı için, Allah'tan esirgenen bir şey olmadığı için bunun bütün bedeli, bu nimete nankörlüğün bedeli ebedi cehennemdir. Sen akıllı değerini, bütün nimetlerin değerini bilmen lazım. Allah bilmeden hal, kötülük yapan, sonra bundan vazgeçip halini düzeltenlere karşı merhameti, rahmeti çok fazladır. Faizle çalışan, sonra işittiğinde Allah'a tövbe edip döndüğünde o geçmişteki ana parası onundur. O zarara uğratılmaz, zarar da edilmez ama kim devam ederse onun ebedi yurdu cehennemdir. Çünkü faiz hırsızlıktır, haksız kazançtır, içki aklı yok etmektir. Nesli yok etme yolu budur aslında. Bu Allah'ın en çok tiksindiği hallerdendir. Kendimize düşünelim bakalım. Gerçekten Allah'ın yasaları, nurlu yasaları hepimizin yegane kurtuluşudur. Kim diyor ki adı işte bilmem laiklik, demokrasi, zımbırtı, şeytan işi, pis, yani Allah'ın nurlu yolunu şeytan işi yolları değiştiriyorsa o gerçekte imanı olmayan, Allah'ı Rabbini tanımayan, kendine zulmeden insanlardır. Onlara kanmayalım, onlara pabuç bırakmayalım. Allah'ın istediği nurlu düzene, herkes için adalet olan yolu isteyelim. Şüphesiz Allah hangi toplum, hangi birey yörüngesi nereye çevirirse ona o yönde bir yol hazırlar. Övgü ve hakimiyet sadece Allah'ındır.